Türkiye ve Azerbaycan'ın genç yetenekleri İtalya'nın Sardinya adasında mücadele ediyor. Yakın zamanda Büyük Usta unvanını elde eden Ediz ve Yağız gibi isimler herkes tarafından biliniyor elbette. Bu oyuncuların yanı sıra 11 yaşındaki Baver 2277 elo puanıyla akranları arasında dünya çapında bir oyuncu. Ayrıca Şehriyar Mamedyarov'un yeğeni olan 8 yaşındaki Atilla da kendi yaş grubunun en iyilerinden birisi. Son iki turnuvada 300 elo puanı kazanarak hızlı bir yükseliş gösterdi. Evren Üçok Türk dünyasından bir dünya şampiyonu çıkarmak ve en az 5 Türk sporcusunun dünya sıralamasında ilk 30 içinde yer almasını sağlamak gibi iddialı hedeflerle bu gençlere ve Şehriyar Mamedyarov'a destek veriyor. Bu gençlerin arkasında geniş bir hoca ekibi bulunmakta. Bu ve sonraki videolarda onlardan da bahsedeceğim. Onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün iki tane oyun göstermek istiyorum. İlk oyun 8 yaşındaki Orman Atilla'nın Sardinya turnuvasının B kategorisinde oynuyor. 1728 euroya sahip, rakibi 1943, at F3, at F6 ve Şahin savunmasına girdi. Dayısı gibi keskin bir stili var. Maceradan hoşlanıyor. E4'e E5 ve şimdi beyazlar erkenden D5 yapıyor. Çok tavsiye edilen bir hamle değil işin doğrusu, çünkü siyahlar hemen atını oturtup E4 piyonu tehdit etti. Beyazlar piyonu tutunca şimdi B4'le atı kovmak istiyor ama onun da çaresi var bu sürüş. B3. Belki de beyazlar B3 A3 ile kovalamak istiyor atı. Nasıl sonrasında B4 sürecek. Kale B1 gelip çok uzun bir yol. Ama hemen A3 sürerse kale B1 B4 fikriyle burada A4 ile bu piyonu geride bırakır. Elbette piyonu sürdüğü zaman geçerken almayı biliyorsunuzdur. Satrancın özel kuralı. Neyse oyuna dönelim. B3'e C6. Güzel hamle. Ama bu DC6 biraz şüpheli. D5'teki piyon değerli bir piyonu niye C6'ya kırıyorsun? Anlaşılıyor ki beyazlar D hattını kullanmak istiyor. Vezir C7 kaçmış veziri oradan Atilla. Fil A3, fil G4 H3, F3'ü acımadan kırıyor çünkü D4 karesi zayıfladı. Kale A D8, fil B2. Eğer burada fille atı kırsaydı tamam piyonlar duble oluyor ama fil çok kötü ve en önemlisi siyahlar bir şekilde atını buraya yerleştirdiğinde çok iyi olacak. Çünkü beyazlar atı D5 karesine karşılığı olan D5 karesine getiremez. Fil B2 devam edelim. At E6, at E2 ve C5 ünlem.
8 yaşındaki Atilla gerçekten konumun inceliklerine hakim. D5 karesini boşaltıyor ama çok da önemli bir şey kazandı. Beyazlar D5'e gelmeden kendisi D4'e gelecek. Oyunda öyle oluyor zaten. Fil G2, at D4 ve bu atın gücü dayanılmaz. Burada fil alır D4 yapıyor. Atla alsa belki daha iyi. Ama C4'ten sonra artık siyahların bağlı bir geçer piyonu var. Beyazlar at C1 planlıyor. Fikir at D3, demek ki alırken D4'ü bunu düşündü. Atı bloke karesine koyacak. Fakat görmediği Atilla'nın D5 ünlem hamlesi. Alınca alıyor. Boşta değil mi? Piyonla alamaz çünkü arkada vezir boşta. Fille alınca da kale alır D5 ve taşını geri aldı. Siyahların merkezde iki tane güçlü piyonu var. Vezir E4 gelmiş. İstiyor şimdi kaleyi. Kaçtı? G4. Çünkü siyahlar F5 sürmek istiyordu. Vezir C8. Yine F5 istiyor. Vezir kaçınca E4. Şu konuma bakar mısınız? Kale A1'de, at C1'de. Beyazların stratejisi, oyun ortası stratejisi paramparça oldu. A4. Kaleyi oyuna sokmak istiyor. Kale A2. Şu ata bakın. Zavallı at. F5. Gümbür gümbür geliyor siyahlar. F3. Vezir C5. Şah H1. Vezir E3. Çok ilginçtir. Bugün Atilla'nın dayısı ünlü usta Şehriyar Mamedyarov da Alman Ligi'nde oynuyordu. Ve çok benzer bir stratejiyle, bu D piyonunu ilerletme stratejisiyle oyun kazandı. O oyunda inşallah göstereceğim. O da çok güzel bir oyundu ama benzerlik ilginç. Artık çöktü. Beyazlar vezir F2 ile vezir değişmek istiyor. Esasen burada vezir F2, kale F2, D2'den sonra kayıp. Atı kaçınca kaleye bir şah kazanıyor bunları. Ama artistik oynamayı tercih ediyor Atilla. Hele hele şah bu kadar kötü durumdayken vezir F2 yerine vezir H6 gidiyor, H3 istiyor. Şimdi ne yapacak? Burada vezir F1 ile korumuş. Vezir alır F3 yapsa elbette burada kale E3 hamlesi geliyor ve yine yıkım var. Geriye dönüyorum. Vezir F1 yapınca şimdi D2 piyon ilerledi. At ne oldu? İnanılmaz ama at kendi yarı sahasında düştü. At D3 giderse kale D3, vezir D3, vezir H3 ve G2'den mat var. Beyazlar son şansını deniyor. F G6. Kale E1 ünlem. Evet, burada atı da alabilir. Ama ne gerek var diyor. Kazancı bu şekilde getirecek Atilla. Kale E1, D alır E1, vezir GH7, şah 8, vezir alır E1'den sonra Vezir H3 şah. Kaleyi kapatmak zorunda. Kaleyi kapatınca şimdi işte tüm bunları hesaplamış Atilla. F2 ünlem saptırma hamlesi. Bitirici hamle. Terk geliyor. Çünkü vezir F2 yapınca kale D1 veziri ve dolayısıyla oyunu kaybeder. Evet, güzel bir galibiyet Atilla'dan ve şimdi gelelim diğer oyunumuza, Yağız Kaan'ın kazandığı oyuna. Evet, E4, E5, at F3, at C6, fil B5 İspanyol açılışına rakip at G7 hamlesi yapıyor. Bu hamle de oldukça popüler oldu. Aynı turda Ediz Gürel de A6 fil A4 at G7 oynayan rakibine karşı uzun bir oyun sonunda kazandı. Ama burada da siyahların at G7 oynaması da ilginç gerçekten. At C3 G6, D4, E D4'e at D5. Fil G7'ye fil G5. Şimdi siyahlar H6 yapıyor. Aman aman böyle bir hamle yapmayın çift soru. Çünkü şah F8'den sonra fil atın savunmasına bağlı ve oyun kayıp. Ama fil F6 iyi. Fil F6, at F6 bunlar teorikmiş. Yani kitaplarda yazıyor, oynanmış daha önce. Şah G7 at D5, D6, C6'yı kırmış. Atla almalı. BC6 yaparsa vezir D4'ten sonra durum bir felaket, kayıp. At C6, at D4 ve beyazların alan üstünlüğü var. C4, D5'teki at çok kuvvetli. Şimdi siyahlar atı değişirse ilginçtir. İyi ata fil konumu olacak ve beyazlar üstün. Geriye dönelim C6. Atı değişmiyor. Çünkü at kötü yerde, çok isabetli. Eğer alan üstünlüğünüz varsa olabildiğince aletleri değişmekten kaçınmalısınız. Şimdi E4'ü alırsa piyonu bıraktı ama iki hamlede mat var. Tık tık buradan mat var. F8'e giderse de kale boştaydı. O şekilde mat vardı. F3'te tuttu piyonu. D6'daki piyon zayıf bir piyon. Taşlarını merkezleştirdi Yağız ve şimdi D6'ya yüklenmeye başlıyor. Siyahlar için çok zor bir oyun. Fili değişmeyi tercih etti çünkü şah kanadı piyon yapısı çok zayıfladı. D6'ya yüklenmiş durumda. Tipik fikir. Geride kalmış piyon diyelim. Evet, konumu sağlamlaştıran hamleler yapıyor Yağız. Ve şimdi şah kanadından girişimde bulunuyor. Piyon tamamen geri kaldı artık. Şah kanadına manevralar ve yarma hamlesi geldi. İkinci bir hedef. Bakın, birinci hedef burası. Ama tek zayıflık satrançla iyi savunulursa kazanamazsınız. O zaman ikinci bir zayıflık yaratmalısınız ki rakip o ikisine birden yetişmekte zorluk çekecek. Gerçekten güzel bir strateji. Şimdi bir anda şah kanadına gidiyor. Bakalım siyahlar yetişebilecek mi? Bu arada vezir kanı da merkezde kullanıyor Yağız. Değişimlerden sonra şah Buralara girdi ve CD5. Bir anda iş şah avına döndü. F piyonu da oradan da piyon süpürdü. Artık siyahların terk etmesi an meselesi ve bu aşamada çare bulamayan siyahlar terk etmiş. Evet, bugün göstereceğim oyunlar böyleydi. Sporcularımıza sonraki turlarda başarılar diliyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.